Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite'da TP veren haritalara bakacağız. Videoya geçmeden önce ne yapacağınızı söyleyeyim. Kanala abone olup videoyu da beğeneceksiniz. Şimdi arkadaşlar şuradaki büyütece tıklayın. Ada kodunu göstereceğim. Bu yanlış kod, onu da söyleyeyim. Doğrusu bu. Burada tıklayın adaya. Seçin. Ve zaten görüyorsunuz oyun modumuz hızlı bir şekilde değişti arkadaşlar. Şimdi özel moda çekmeyi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, eğer size herkes açık yazısındaysa TP gelmez, sadece özel modda veriyor. Seçte oynadı. TP kasacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar. Buradan kendimize bir tane silah alacağım. Tamam. Buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Tam şuraya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradaki alet bizi zıplatıyor. Bakıyoruz etrafında bir el simgesi yok gördüğünüz gibi. Şöyle tamamen göstereyim. Buradaki el simgesi çıkartmadan önce arkadaşlar şurada bir ada sürümü var gördüğünüz gibi. Eğer sizde farklı bir sürümse ne olacak? TP gelmeyecek. Ama sürüm aynı ve hala da TP gelmiyorsa limit aşımına uğradınız. Onun için 24 saat bekleyin. Eğer bu haritanın da sürümü değişmediyse arkadaşlar gelin TP'nizi kasın. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane mod atacağız. Tam buradayken. Bakalım etrafında el simgesi çıktı mı? Tam burada çıkmış gördüğünüz gibi. Hazır geri sayımlı odaya geldik arkadaşlar. Buradaki sürenin bitmesini bekleyeceğim ben. Buradaki süre bitene kadar arkadaşlar şunları da diyeyim. Geçenki videoya çok güzel bir sponsor geldi. Hatta ekrandadır. Ona çok teşekkür ederim. Çok, yani ne diyeceğimi bilemiyorum dostum. İyi ki varsın. Onun için bu videoyu çekiyorum şu an. Eğer arkadaşlar hızlı bir şekilde TP haritaların gelmesini istiyorsanız 80 beğeniyi verin. Ben de hızlı bir şekilde videosunu çekeyim. Şimdi kanala destekte bulunmuş dostlarımız ekrandadır. Bütün üyelerimiz burada arkadaşlar. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Diğer sırada da arkadaşlar yeni takip başlamış dostlarımız var. Şimdi kanalı takip başlamış bütün dostlarımız burada arkadaşlar. Burada bulunmak için kanala abone olacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız. Bir de abonenizi herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Onlara da takipler için çok teşekkür ederim. Hadi şuradaki geri sayım bitsin arkadaşlar. Ben de şifreyi yazayım. Şifremiz bu arkadaşlar. Kontrol ettiriyoruz. Ve direkt kabul etti arkadaşlar ve AFK glitch'imiz de başladı. Hadi şuradaki harita biraz yüklensin. Şimdi arkadaşlar ilk gideceğimiz yer tam şurası.
Abi ne oldu biraz önce ya? 12K yazdı, sıfırladı. Ama görüyorsunuz AFK glitch'imi hızlı hızlı dolduruyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki kalenin üstüne çıkacağız. Yani tam şuraya gideceğiz. Şimdi de tam şuraya çıkacağız arkadaşlar. Nerede ya? Ha. Tam şurada el simgesi var. An nerede? Şimdi arkadaşlar bir kademe daha yukarıya çıkıyoruz. Ve tam burada el simgesi. Şimdi arkadaşlar tam şuraya gideceğiz. Bakalım el simgesi var mı? Yok. Diğer tarafta o zaman. Şimdi arkadaşlar tam şuraya gideceğiz. Bu haritadan arkadaşlar neredeyse böyle 80 ya da 90K XP kazandık. Şöyle de göstereyim. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve ne kadar TP aldığınızı da yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar tekrar şuraya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Buradaki E simgesini çıkartmak için arkadaşlar emote atıyoruz. Zaten direkt E simgesi de çıktı. Şimdi arkadaşlar şuradaki hayvanları öldürdükçe TP geliyor gördüğünüz gibi. Çok güzel ya. Bakalım ikinci haritada bize bol bol TP verecek mi? İkinci ada kodumuz da bu arkadaşlar. Enter diyorsunuz. Adamız da geldi. Burada seçtiğin özel moda çekmeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oyna deyin. Evet arkadaşlar, ikinci haritamıza giriş yaptık. Bu haritada bir ada sürümü var gördüğünüz gibi. Eğer sizde sürüm farklıysa TP'ye gelmez. Sürüm aynı ve hala da TP'ye gelmiyorsa limit aşımına uğramışsınızdır. Onun için 24 saat bekleyin. Eğer bu haritanın da sürümü değişmediyse arkadaşlar gelin bol bol TP kasın. Şimdi şuradaki örümcek ağını görüyorsunuzdur. Oraya gideceğiz. Ve simgesi yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir tane mod atın. Ve direkt E simgesi çıktı. Basın. Geri sayımlı odaya geldik. Hadi şuradaki süre bitsin. Ben de E noktalarını göstereyim. Buradaki süre bitti arkadaşlar ve butona bir kere basın. Çıkın, dönün ve tam şuraya gideceğiz. 12 tane zemin.
Şimdi sol tarafa 6 tane rampa. Şimdi bir tane zemin. Sol tarafa 12 tane rampa. Şimdi 5 tane zemin. Ve simgesi burada. Ve bastığımız gibi arkadaşlar AFK glitch'imizin artış hızına bakın ya. Şaka gibi. Şimdi arkadaşlar yapı yaptığımız yere gidiyoruz tekrardan. Arkamızı dönüyoruz ve tam şuraya gideceğiz. Tekrar oraya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şuranın yukarısına çıkmamız gerekiyor. Şimdi aşağıya atlayacağız buradan. Ama nereden ya? Buradan karakterim sığar mı? Tamam. Ve simgemiz tam şurada. Şimdi arkamızı dönüyoruz ve şuradaki köşeye gideceğiz. 9 tane rampa. Şimdi bir tane zemin atıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa 8 tane rampa. Şimdi sol tarafa 8 tane zemin. Şimdi sol tarafa arkadaşlar 11 tane zemin. Yine arkadaşlar çok güzel bir TP kazanıyoruz ya bu haritadan. Umarım siz daha çok XP kazanmışsınızdır arkadaşlar. Ve ne kadar XP aldığınızı da yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tam şuraya gideceğiz. Buradayken rampanın üstüne çıkıyoruz ve yukarıya bakacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki evin bodrum katına ineceğiz.
Tekrar evin olduğu yere gitmemiz gerekiyor. Bu sefer çatısına çıkacağız. Çıktıktan sonra aşağıya atlıyoruz. Burada çömeliyoruz. Abi yanlış ha. Tam burada E simgesi var. Şimdi de arkadaşlar şuradaki köşeye gideceğiz. 12 tane rampa. Şimdi sağ tarafa 6 tane zemin. Sağ tarafa 6 tane zemin. Şimdi sağ tarafa 13 tane rampa atacağız arkadaşlar. Bir tane zemin. E simgesine bastık ve AFK glitch'imiz yine artışa geçti arkadaşlar. Şimdi şuraya gideceğiz. Roket fırlatma alanındayız arkadaşlar. Şimdi burada fırlatma yerini tam şuradan aşağıya atlayacağız. Tamam, yukarıya çıkın. Ve tam şurada arkadaşlar E simgesinin çıkması gerekiyor. Tekrar roketin olduğu yere gideceğiz. Bu sefer arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin. Şimdi şuradaki köşeye gidiyoruz. Bu köşeye geldikten sonra arkadaşlar yukarıya doğru bakın. Tam şuraya gideceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar AFK geleceğimiz yukarı. Tekrar kamp alanına gideceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki binanın içine gireceğiz. Tam yukarıya çıkıyoruz. B simgesi arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar son yeri göstereceğim sizlere.
Buradayken arkadaşlar 13 tane rampa. Şimdi bir tane zemin. Sağ tarafa 7 tane rampa. Rampaları attıktan sonra arkadaşlar sağ tarafa 4 tane zemin atmamız gerekiyor. Şimdi 4 tane rampa atacağız. Bir tane zemin. E simgesi burada. Şunu da göstereyim arkadaşlar. 12 tane bal kabağımız var. Bal kabakları arkadaşlar anahtar şuradaki poster odasına gidiyoruz. Şuradaki giyinme dolabının üstüne çıkın. Heh. Eğer sizde bu çıkmadıysa arkadaşlar bir tane emot atmanız gerekiyor. Sonra çıkıyor. E simgesine bir kere basın. Anahtarımızı aldıktan sonra arkadaşlar geri sayımlı odaya gideceğiz. Bakalım köşede. Lamayı yerine takacağız. Taktıktan sonra arkadaşlar buradaki paraları toplayacağız. Tamam. Buradan çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Çıktıktan sonra para koyma cihazlarını görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi paralarımızı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, sizlere çok güzel iki harita gösterdim. İkisi de bol bol TP verdi bize. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız.